Zamanı geldi. Büyük operasyon başlasın. Gerçek bir hain. Plan
Daha yeni başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle NOW TV'nin en bomba projesi Yeraltı dizisi hakkında konuşacağım ve çok özel bir tahmin paylaşacağım. Necati Şaşmaz bu diziye katılabilir mi? Bu sorunun cevabını detaylı bir araştırmayla sizlere sunacağım. Kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü dizi dünyasının en güncel haberlerini buradan takip edebilirsiniz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, önce size Yeraltı dizisinin nasıl ortaya çıktığını anlatayım. Çünkü bu hikaye gerçekten ilginç. Hudutsuz Sevda hatırlıyorsunuz değil mi? Deniz Can Aktaş'ın başrolünde oynadığı, hepimizin çok sevdiği o dizi. İşte Hudutsuz Sevda bittikten sonra Medyapım Halo adında yeni bir dizi hazırlıyordu. Senaryo yazılmış, oyuncu görüşmeleri başlamak üzereymiş. Ama son anda çılgın bir karar alındı. Fatih Aksoy, Medyapım'ın patronu, dedi ki dur bakalım, bizim rafta çok daha güçlü bir proje var. Yeraltı. Ve böylece Halo tamamen iptal edildi, Yeraltı hayata geçti. Bu proje aslında Netflix için hazırlanmış bir senaryoymuş. Düşünün, Netflix kalitesinde bir hikaye şimdi televizyonda olacak. Şimdi gelelim Yeraltı'nın en kritik ismine. Bahadır Özdener. Bu adam kim? Kurtlar Vadisi'nin senaryosunu yazan kişi, Ekmek Teknesi'ni yazan kişi, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ı yazan kişi. Türk televizyon tarihinin en önemli senaristlerinden biri. Ve burada çok kritik bir nokta var. Bahadır Özdener, Necati Şaşmaz'la yıllarca çalıştı. Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar karakterini yaratan oydu. Ama bir dönem aralarında soğukluk yaşandı. Pana Film'de ortaklık bitti. Raci Şaşmaz ve Bahadır Özdener bir tarafta, Necati Şaşmaz diğer tarafta. Raci Şaşmaz ve Bahadır Özdener, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ı yaptılar. Necati Şaşmaz ise Kurtlar Vadisi Vatan filmiyle devam etti. Yıllar geçti ama Bahadır Özdener'in Necati Şaşmaz'a olan saygısı hep vardı. İkisi de birbirlerinin yeteneklerini biliyorlar. Yeraltı dizisi İstanbul'un mafya dünyasını anlatacak. Yeraltı çetelerinin çatışmalarını, güç dengelerini, sadakat ve ihanet hikayelerini göreceğiz. Başrolde Deniz Can Aktaş olacak. Haydar Ali karakterini canlandıracak. Kadın başrolde ise Devrim Özkan kesinleşti. Yönetmen koltuğunda Murat Öztürk oturuyor. Çekimler Ekim ayında başlayacak ve dizi Kasım-Aralık 2025'te NOW TV'de yayınlanacak. Şimdi çok önemli bir nokta, destek oyuncular henüz açıklanmadı. Ve işte burada Necati Şaşmaz devreye girebilir. Necati Şaşmaz şu anda ne yapıyor? Bu çok kritik bir soru. Kurtlar Vadisi Kaos projesiyle uğraşıyor. Dijital platform için hazırlanıyormuş ama ne zaman çıkacağı belli değil. Hangi platformda olacağı da belirsiz. Son aktif televizyon projesi 2016'da biten Kurtlar Vadisi Pusu'ydu. Neredeyse 9 yıl oldu. 9 yıl televizyondan uzak kalmak çok uzun bir süre. Özellikle Necati Şaşmaz gibi hala çok sevilen bir isim için.
Nöbet 24-24 diye bir projesi vardı ama o da gerçekleşmedi. Yani özet olarak Necati Şaşmaz şu anda boşta ve bu çok önemli. Şimdi mantıklı düşünelim. Necati Şaşmaz Yeraltı dizisine neden çok uygun? Birinci sebep, mafya dizilerinin kralı. Polat Alemdar'ı kim oynamış? Necati Şaşmaz. Yeraltı dünyasını, güç mücadelesini, sadakati en iyi anlatan oyunculardan biri. İkinci sebep, Bahadır Özdener bağlantısı. İkisi yıllarca birlikte çalıştılar. Bahadır Özdener, Necati Şaşmaz'ın yeteneklerini çok iyi biliyor. Ona nasıl karakter yazacağını biliyor. Üçüncü sebep, yaş ve tecrübe. Necati Şaşmaz 53 yaşında. Deniz Can Aktaş 32 yaşında. Aralarında 21 yaş var. Bu yaş farkı çok güzel bir dinamik yaratır. Düşünün, genç, hırslı Haydar Ali karakterine karşı deneyimli, soğukkanlı bir mafya babası. Dördüncü sebep, izleyici talebi. Sosyal medyada milyonlarca kişi Necati Şaşmaz'ın televizyona dönmesini istiyor. Her gün Polat Alemdar ne zaman geri dönecek diye soruyorlar. Beşinci sebep, reyting garantisi. Necati Şaşmaz bir dizide olsa o dizi reytingleri patlatır. Herkes izler, herkes konuşur. Peki Necati Şaşmaz Yeraltı dizisine katılırsa hangi karakteri canlandırır? Benim tahminim şu. İstanbul'un yeraltı dünyasının efsane isimlerinden biri. Yıllardır bu işin içinde. Bütün çeteler ona saygı duyuyor. Belki 15-20 yıl cezaevinde yattı, şimdi çıktı. Ve İstanbul'un değiştiğini görüyor. Yeni nesil çeteler var, yeni kurallar var, her şey bambaşka. Deniz Can Aktaş'ın Haydar Ali karakteri genç, hırslı, yükselmeye çalışıyor. Necati Şaşmaz'ın karakteri ise ona ya mentor oluyor ya da rakip oluyor. Şu senaryoyu düşünün. Haydar Ali yeraltı dünyasında güç kazanmaya başlıyor ama bilmiyor ki bu dünyanın eski patronu cezaevinden yeni çıktı. İki güç arasında muhteşem bir mücadele başlıyor. Ya da şöyle, Necati Şaşmaz'ın karakteri Haydar Ali'yi himaye ediyor, ona kuralları öğretiyor ama bir noktada çıkar çatışması yaşanıyor ve ihanet ortaya çıkıyor. Her iki senaryoda da bomba sahneler çıkar. Burada en kritik konuya geliyoruz. Raci Şaşmaz faktörü. Raci Şaşmaz, Necati Şaşmaz'ın kardeşi. Ve ikisi 2014'ten beri görüşmüyor. Tam 11 yıl olmuş. Pana Film'de ortaklık bozuldu, ağır kavgalar yaşandı, ailevi sorunlar çıktı. Raci Şaşmaz şöyle demişti. Abimi 7 senedir görmüyorum. O kaza geçirdi, ben gelmedim. Çocuğu oldu, ben aramadım. Necati Şaşmaz da kardeşimle görüşmüyoruz ama bunu kin yapmıyorum. O çocuklarımın amcası. Ve şimdi en kritik nokta. Raci Şaşmaz, Yeraltı projesinde konsept danışmanı. Evet, Raci Şaşmaz, Bahadır Özdener ve Soner Yalçın bu projeyi birlikte hazırlıyorlar. Yani Necati Şaşmaz bu projeye katılırsa kardeşiyle aynı projede olacak. Peki bu mümkün mü? Bence mümkün. Hatta bence bu bir barışma fırsatı olabilir. Düşünün, iki kardeş 11 yıl sonra yine bir dizi projesi etrafında bir araya geliyor. Tıpkı Kurtlar Vadisi'ndeki gibi.
Bahadır Özdener arabulucu olabilir. Çocuklar yeter artık bu kavga, gelin tekrar harika işler yapalım diyebilir. İki kardeş de birbirlerinin ne kadar yetenekli olduklarını biliyorlar. İkisi de bu işi seviyorlar. İkisi de televizyon için yaratılmış insanlar. Yeraltı projesi belki de o barışma köprüsü olabilir. Medyada böyle bir haber çıksa düşünün. Şaşmaz kardeşler 11 yıl sonra barıştı, yeni projede bir aradalar. Bu nasıl bir haber değeri olur? Herkes konuşur. Ve dizi başlamadan viral olur. Şimdi yapımcı gözüyle bakalım. Medyapım ve NOW TV Necati Şaşmaz'ı ister mi? Elbette ister. Necati Şaşmaz gelirse reytingler patlak yapar, sosyal medyada sürekli trend olur, yurt dışı satış anlaşmaları kolaylaşır, Netflix, Amazon gibi platformları ilgilenir. Reklam gelirleri artar. Medyapım güçlü bir yapım şirketi ama Necati Şaşmaz gibi bir ismi kadroya katarsa bu proje efsane olur. NOW TV için de çok değerli çünkü şu anda Netflix, Exxen, Gain, Blue TV hepsi çok güçlü. NOW TV onlarla rekabet etmek zorunda.
Necati Şaşmaz faktörü o rekabette öne geçmeyi sağlar. Twitter'a, Instagram'a bakın. Herkes Necati Şaşmaz'ı istiyor. Polat Alemdar geri dönmeli. Necati Şaşmaz yeraltıya katılsın. Bahadır Özdener ve Necati Şaşmaz tekrar bir araya gelmeli. Kurtlar Vadisi klipleri hala viral oluyor. TikTok'ta milyonlarca izleniyor. Genç nesil bile Polat Alemdar'ı biliyor. 18-20 yaşındaki çocuklar abi Polat Alemdar efsaneydi diyor. Bu kadar talep varken yapımcılar bu fırsatı kaçırır mı? Ben kaçırmazlar diyorum. Tabii Necati Şaşmaz'ı almak kolay değil. Çok deneyimli bir oyuncu, ciddi bir ücret ister. Ama Medyapım büyük bir yapım şirketi. Bu parayı çıkarabilir. Özellikle eğer Necati Şaşmaz destek oyuncu olarak gelirse maliyetler daha makul olur. Başrolde değil ama 10-15 bölüm çıkar, güçlü karakteriyle iz bırakır ve çıkar. Bu strateji hem bütçe açısından mantıklı hem de hikaye açısından etkili olur. Necati Şaşmaz'ın Kurtlar Vadisi Kaos projesi var. Peki bu yeraltıya katılmasına engel mi? Bence hayır. Çünkü Kurtlar Vadisi Kaos'un ne zaman başlayacağı belli değil. Dijital platform için hazırlanıyor ama hangi platform, ne zaman belirsiz. Yeraltı ise somut bir proje. Çekimler Ekim'de başlayacak, Kasım, Aralık'ta ekranda olacak. Necati Şaşmaz önce Yeraltı'ya katılabilir, sonra Kurtlar Vadisi Kaos'a geçebilir. Hatta ben size şunu söyleyeyim. Yeraltı'daki başarısı Kurtlar Vadisi Kaos için de reklam olur. İnsanlar Necati Şaşmaz televizyona döndü, çok iyiydi, Kurtlar Vadisi Kaos da gelsin derler. Yani aslında iki proje birbirini destekler. Deniz Can Aktaş ve Necati Şaşmaz aynı projede. Ne kadar güzel olur düşünün. Deniz Can Aktaş genç, enerjik, modern oyunculuk tarzı var. Hudutsuz Sevda'da harika performans gösterdi. Necati Şaşmaz ise ağır, karizmatik, derin oyunculuk yapıyor. Polat Alemdar'la efsane oldu. İki farklı jenerasyon, iki farklı tarz. Ekranla muhteşem sahneler çıkar. Özellikle karşılıklı diyalog sahneleri efsane olur. Belki Necati Şaşmaz Deniz Can Aktaş'a akıl hocalığı yapıyor. Belki rakip oluyorlar. Belki ihanet ediyorlar birbirlerine.
Hangi senaryo olursa olsun bu iki oyuncu bir arada olunca patlar. Şimdi size kendi tahminimi net bir şekilde söyleyeceğim. Necati Şaşmaz'ın Yeraltı dizisine katılma ihtimali %35. Neden bu kadar düşük? Çünkü 1. Raci Şaşmaz faktörü çok büyük engel. 2. Kurtlar Vadisi Kaos projesi belirsizlik yaratıyor. 3. Necati Şaşmaz belki televizyona değil dijitale odaklanmış olabilir. 4. Ücret konusunda anlaşma zor olabilir. Ama eğer şu şartlar gerçekleşirse bu ihtimal %70'e çıkar. 1. Raci Şaşmaz ve Necati Şaşmaz barışırsa. 2. Bahadır Özdener arabulucu olursa. 3. Karakter yeterince güçlü ve ilgi çekici olursa. 4. Medyapım çok iyi bir teklif sunuyorsa. 5. Kurtlar Vadisi Kaos projesi ertelenirse. Özellikle barışma çok kritik. Onun olması bu proje zor. Bir de şöyle senaryolar düşünelim. Senaryo 1. İlk sezonda yok, ikinci sezonda sürpriz giriş. Dizi başlasın, otursun, izleyici alışsın. Sonra ikinci sezonda boom! Necati Şaşmaz geliyor. Bu bomba etkisi yaratır. Senaryo 2. Misafir oyuncu olarak birkaç bölüm. 5-10 bölüm çıkar, etkisini bırakır gider. Kısa ama etkili. Hem bütçe sorunu olmaz hem de izleyici çok şey ister. Senaryo 3. Sezon finalinde sürpriz. Bütün sezon boyunca karakterinden bahsedilir ama gösterilmez. Sezon finalinde ortaya çıkar. Cliffhanger olarak mükemmel olur. Bu 3 senaryoda mümkün ve hepsi de çok etkili olur. Arkadaşlar, bugünkü detaylı analizim burada sona erdi. Yeraltı dizisine Necati Şaşmaz'ın katılma ihtimalini konuştuk. Benim tahminim %35 ama barışma olursa %70. Sizce ne olur? Necati Şaşmaz televizyona dönmeli mi? Yeraltı dizisine katılmalı mı? İki kardeş barışabilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, tartışalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın, kanala abone olun ve zil tuşuna basın ki hiçbir gelişmeyi kaçırmayın. Yeraltı dizisi hakkında yeni bilgiler çıktıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.